Şimdi baba, elektriği ödesek suyu kesecekler, suyu ödesek elektriği kesecekler.
Sen en iyisi elektriği öde. Her yağmur yağdığında ev su doluyor zaten.
Doğru. Kirayı ödemezsek ev sahibinden dayak yiyebiliriz. Bakkala borcu ödemezsek bakkaldan dayak yiyebiliriz.
Kirayı öde. Bakkal yaşlıdır. Döverken çabuk yorulur.
Tamam baba. Fırına borcu ödersek manavdan alışveriş yapamayacağız. Manava borcu ödersek de fırından alışveriş yapamayacağız.
Bu soru zormuş. Joker hakkı yok mu?
Var tabi, olmaz mı? Seyirciye mi sormak istersin yoksa yarı yarıya joker hakkını mı kullanmak istersin? Dalga mı geçiyorsun baba? Ne jokeri?
Neyse fırını ödesen.
Tamam baba. Bir hafta tütün mü içmek istersin yoksa o parayla bir ay tezek mi içmek istersin?
Bir ay tezek içeyim, doya doya içeyim.
Bu da tezek parası. Kalan son 200 lirayı yol parası mı yapayım yoksa kenara katıp birikim yapıp işe koşarak mı gideyim?
Koşarak git. Ben de bu parayla bahis oynayayım.
Ne yapıyorsun baba? Son paramız o, birikim yapacağız.
Lan hesap yaparken ikilem yapmaktan kafayı yedin. Bizim tek kurtuluşumuz şans oyunları.
Peki altılı ganyan mı oynayacaksın yoksa sayısal loto mu?
Altılı.
Kuru fasulyeyi etsiz mi yapayım, kıymasız mı?
Geçen hafta etsiz yapmıştın. Bu hafta da kıymasız yap.
Yanına pilavı bulgursuz mu yapayım, pirinçsiz mi?
Nasıl yapsın?
İki türlü de sadece şehriye kavuruyor baba, fark etmez.
Fark etmez.
Peki akşama mercimeksiz çorba mı içersiniz, şehriyesiz çorba mı?
Mercimeksiz gaz yapar şimdi.
Şehriyesiz olsun.
Düğünümüzü düğün salonunda mı yapacağız, kır bahçesinde mi?
Şuna bak, mahalle düğünü neyine yetmiyor? Kır bahçesi.
Balayına Maldivlere mi gitsek, Dubai'ye mi?
Balayı mı? Balayı ne lan? Mardinler.
Evlendiğimiz zaman villada mı oturacağız, dublekste mi?
Ben sizi iç güveysi geleyim de gör. Dubleks ev.
Peki düğünde altın kemer mi alacaksın, yoksa beşi bir yerde mi?
Beni sen mi kovarsın yoksa kendim mi gideyim?
Ne oldu ya?
Ulan Talisca bile Beşiktaş'a transfer olmak için daha şeyler istiyor.
Şimdi biz ayrıldık mı? Şaka mı yapıyorsun?
Ayrıldık. Şimdi bana ceza mı okuyacaksın yoksa bela mı?
İkilemde kaldım. Allah hem senin belanı versin hem cezanı. Püh rezil.
Hayırdır dede hocan ya, ne öyle dertli dertli yürüyor?
İki tane iş ilanı gördüm. Biri fabrikada, biri şantiyede.
Şantiye git oğlum, şantiyede para daha iyi.
Tamam da fabrika sigorta yapıyor, şantiye yapmıyor.
O zaman fabrikaya gideceksin.
İyi de fabrika 12 saat, şantiye 8 saat.
8 saat daha iyi, şantiye git o zaman.
Gideyim gitmesine de şantiye yemek vermiyor, fabrikada yemek var.
Senin işin zormuş vallahi. Şu klonlama çıkarsa bir klonun fabrikada bir klonun da şantiyede çalışır, olur biter. Hoş geldiniz efendim. Menü mü verin, ben mi yardımcı olayım?
Sen yardımcı ol.
Tantuni mi döner mi?
Ben tantuni alayım.
Ben de tantuni alayım.
Somun ekmekte mi olsun, lavaş ekmekte mi?
Lavaş olsun.
Peki soğanlı mı olsun, soğansız mı?
Baba ben bunu döverim ha.
Dur oğlum dur. Soğanlı olsun.